Karadağ, Montenegro, İşkodra, Çetine. İyi seyirler. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Araç kamerası videosu. İşkodra Çetine yol hikayesi.
Şirin. Pasaportlar. Sol tarafta İşkodra gölü. Yani gittim de görmedim deme diye. Tam gölün dibinden gidiyoruz.
Arnavutluk'tan Hani i Hotit sınır kapısından Montenegro'ya geçiyoruz.
Arkadan bağıracaklarsa bağırmasınlar diye.
Sağa dönün.
Ey canım söyle.
Çetin'de kalacağımız yer tam
Bundan nasıl soracağım?
Navigasyonun canı dağ havası almak istemiş ki bizi dağ yollarına sürükledi.
Dur bakalım şimdi böyle olmuyor.
Tabii biz bunu sonradan fark ettik.
Oraya mı döneceğiz?
Mümkün olduğunda geri dönün ve 18 262 sonra sola dönün.
Sola mı? Sağ olmasın o? Hola. Çetine.
I don't know. I don't know.
I don't know. Sorry.
Yolda karşılaştığımız yabancı bize yolun iyi olmadığını söylemiş, anlatmak istemiş.
Bak bu bir arabalık yol.
Tabii biz bunu anlamıyoruz ve yola devam ediyoruz. Yol bir araçlık bir yol. Keşke onu anlayabilseydik orada da. Bu yoldan geri dönseydik ama navigasyonun azizliği.
Hadi aşkım. <laughs> Yolda. Ne? Ha. Vallahi aşkım şu yolu düzeltelim ya.
Tamam,
Şimdi nereye?
Aynen buraya geldim. O yol mu o zaman?
Şurada Policja var. Bence soldaki yol. Benim şahsi kanaatim öyle yani. Kesin de acaba?
Şimdi ama geldi.
Hay. Çetine.
Polis nerelisiniz diye sormuş. <laughs> Eşim biz Çetine'ye gidiyoruz diye cevap <laughs> vermiş. Tabii anlayınca bizim onu anlamadığımızı saldı bizi, gidiyoruz. Ağacın altında bir dinlenme molası verelim. Ağaç altı molası bize iyi geldi.
Acaba Çetine serin midir? Eşinim.
Ben de
Çetine diyorum, serin midir acaba?
ne?
Serin midir? Serin serin.
Sevindim herhalde.
400 metreden sonra çemberde sağa gidin. Birinci çıkış, sonra sola gidin. Çemberde sağa gidin. Birinci çıkış, sonra sola gidin.
Buradan gireceğim aslında.
200 metreden sonra sola gidin. Sola gidin.
Sol.
Ha, asansör.
Burası geniş lan. Giriş yok diyor. Oy oy. Oğlum geliyorum da.
Yine yanlış bir yola girdik.
Sorma oğlum. Bak üzerime gelme.
Buradan giriş yok diyor.
Anladık anladık da. Ben bunu girdim, onu ne yapacağız?
Ay
Şuradan döneceğiz.
oradan döneceğiz, evet.
Sağa dönün, sonra hedefinize ulaştınız.
Şimdi
Otel bulma sitesinden kiraladığımız evin adresine geldik.
Hedefinize ulaştınız.
Çıkarsan sen de ya. Çıkar çıkar.
olayı bir çözene kadar dur bakalım.